Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün TikTok videolarının kamera arkasını çekeceğiz. Eğer bu videoyu izliyorsanız şu anda abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim.
Ve yorumlarda ne tür içerikler çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Evet arkadaşlar, ilk videomuza hoş geldiniz. Şimdi Şevval ne yapacağım biliyorsun değil mi?
Başladı.
Vursana hemen Şevval.
Ya çok hızlı gidiyor, ayaklarım yetişmiyor ki.
Tekrar.
Tekrar. Bak çok emek veriyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Başladı.
Yapma işte.
Bir daha yap. Hızlı yürü. Bu sefer sen yap Memo. Düş yere. Tekmeyi bas.
Ama ben ciddi düştüm. <laughs> İnşallah eşofmanıma bir şey olmaz.
Çok güzel oldu.
Vallahi.
Cidden. Ayarlamalar yapıyoruz.
Şimdi görüyorsunuz videolar nasıl ayarlanıyor. Böyle de iPhone'da ağır çekim diye bir şey var. Bunu böyle yapıyorsunuz.
Onu orada izleyin.
Ama şöyle bir şey.
Oradan orada izleyin. Onu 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 şimdi izleyin.
Şöyle bir şey, şöyle bir şey. Çok acemi olmuş. Ben sekiz bin takipçilik bir insanım. Böyle saçma bir video atamam bir daha. Çok acemi olmuş. Daha doğal, daha canlı. Daha doğal. Te sen ciddi vur. Hadi. Şimdi hapı yuttum ben, ciddi vuracak ya.
Başladı.
Yapma işte.
Şimdi.
Tamam.
Şimdi oldu.
Şimdi videoyu TikTok adresimden izleyebilirsiniz. Ben buradan atamam çünkü telif yiyorum. TikTok Ben buradan müzik atacağım.
Buradan müziksiz at daha iyi olur.
Siz TikTok adresimden müzikli bir şekilde izleyebilirsiniz. TikTok Mehmet Demircan. Bu videoyu izliyorsanız TikTok'ta bu video paylaşılmıştır. Şimdi
Açıklamada ve yorum kısmında bulabilirsiniz.
Şimdi diğer videoya geçelim. Ay, kapatmayı nasıl yapıyordun? Kapat. Merhaba arkadaşlar. İkinci videoya geçiyoruz. Sahne hazır mı beyefendi? Çukur sahnesi şu anda hazır.
Sahne her zaman hazır.
Kamerayı hazırlayın lütfen.
Sahnedeyiz bebeğim.
Biz her dakika sokaktayız ha. Yürüyen varsa ödülü meydan. Hadi hadi.
Buraya geç.
Hadi başla.
Hadi ben başlamışım.
Tamam ben ben buradan geleceğim.
Hadi başladı.
Şevval buradasın.
Kalk orada.
Ayağına basıyorum ya. Temizle lan diye ben geliyorum. He hadi.
Sen oradan geleceksin şey var.
Tamam buradan geleceğim.
Ben şimdi onu mu göstereceğim?
He.
Başlandı.
Bir dakika. Abi şu. Tamam hadi. Tamam.
Başlamışım.
İçime niye yürüyorsun? Olmadı bence, içime girdim.
Tekrar yeniden yeniden.
Yeniden. İç, bu kameracılık hiç güzeldi. Sana kovuyorum, sana boşuna para veriyorum lan ben. Boşu boşuna aylık beş milyar para veriyorum ya. Bir daha.
Hadi baş. La. De.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dino. Şunu çek.
Yeter, kusura bakmayın. Kıza biraz hayvanca davrandım. Şimdi son defa. Son defa çekiyoruz. Hadi. Kusura bakma.
Baş. La. De. Hoppala. Eğil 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 eğil. Şimdi bas. Çek beni.
Oh. Oğlum gel işte ya. Allah. Arkadaşlar videoyu izlediniz.
Ben
Oldu mu? Gel bir daha basayım.
Oldu oldu yeter. Şşş.
Arkadaşlar vid... Videoyu şu an TikTok'tan izleyebilirsiniz. Ben şu an TikTok'a atmışımdır. TikTok Mehmet Demircan nokta sıfır bir.
Müziksiz haline geçiyoruz ama.
Arkadaşlar üçüncü videomuza hoş geldiniz. Şimdi de bir tane daha video çekiyoruz. Şimdi anladınız.
Eğer buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir like atın, bir abone olursanız çok sevinirim.
Destek.
Like atıp abone olur musunuz? Hadi. Şimdi elini tutmaya çalışıyorsun, tamam mı? Sen itekliyorsun, biraz tutuyorsun, itekliyorsun. Bu geliyor çalıyor. Sonra ne yapıyordu?
Sonra sen böyle bakıyorsun, buna tokat atıyorsun.
He, he bakıyorsun telefona, bana tokat atıyorsun. Olmadı. Çok yavaş hareket ediyorsunuz. Çok yavaş. Böyle ağır çekimi sanki. Hep hızlı. Hep hızlı. Hadi. Bize gel, robot gibi olma Fatih. Hadi dik oğlum ya. Buradan çek. Başla.
Ona bak, ona bak. Eline bak, elini temizle falan filan. Vur ona. Vur ona.
Bana ne vuruyorsun gerizekalı?
Yanlış oldu ama.
Ya biliyorum. <laughs> Böyle yapıyor ha. Bunu bunda bana.
Hayır, ilk önce kılıf yere düşecek, tamam mı?
Yo, vurduğumda yere düşürüyor.
Hayır. Fatih Paşa'nın keyfi yerinde.
Hadi bir daha. Bir daha. Arkadaşlar olmadı. Biliyoruz çok emek veriyoruz. Al bir daha. Kendisi yanlış yaptı.
Hamallık yapıyorum sanki anasını satayım ya.
Hadi başla.
Fatih kılıfı yere düşür orada.
Tamam kanki.
Başla. Buradan çek.
Oradan çek. Tekrar. Hadi.
Yürürken oradan çekecek sadece. Tamam başlamışız.
Bana bana.
Bana bak.
Tuvalete geçelim. Onu itekle geri biraz şunu.
Kılıfı yere düşür Fatih, kılıfı yere düşür.
<laughs> Tamam oldu işte. Neyse bunun ağır çekimini şimdi yaparım. Video böyleydi işte. Şimdi videoyu sessiz bir halde izleyebilirsiniz ama videonun müzikli bir hali şu an TikTok adresinde TikTok Mehmet Demircan nokta sıfır bir. Bura çok kaygan kardeş. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kuşları seyrediyorum abi.
Kuş yok ki. Hadi şimdi dördüncü videomuza geçelim. Ama bu da eğlenceli olacak çünkü Resul'ü katacağız.
Elini ver elini.
Resul yok.
Verme ver vermemiş gibi yap. Elini ver elini verme. Verme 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 verme. Elini ver verme verme. Elini ver. Düşe kalka.
Düşen dostum. Resul gel.
Düşenin dostu olmaz keke.
Şimdi kapat. Kapat. Gel Resul. Arkadaşlar diğer içeriğimize hoş geldiniz. Şimdi de bir tane daha videoya geçeceğiz. Şimdi Fatih başta ne yapacağını biliyorsun zaten.
Biliyorum gerizekalıyım.
Gel.
Ah be seni ver al ala şunu.
Sırası mı geldi kahpeleri?
<laughs> Hadi.
Öyle değil miydi?
Bir daha.
<laughs> Oğlum sesi nasıl? Ver lan şunu kahpe. Ne wow.
Güldünüz ama öyle.
Arkadaşlar. Hadi oğlum ya.
Ne ne oğlum?
Öyle işte ya. Takılıyor gidiyor.
Bacım.
Tutsana.
Biliyorum baştan.
Başaramadık abi.
Anladım baştan.
Oğlum bir video lan. Bir video ya. <laughs> Bazen yumruğu ciddi vurmadım. Fatih biraz daha gitseydin. Çek çek bana nereye gitmiyor.
Ben çocuklarımı kanatıyor.
Hadi. Başla.
Ya gülmesenize.
Oğlum adam nerede? Hadi. Baş. La.
Lan neye gülüyorsunuz siz?
Oğlum gelişi şöyle bak. Ver çantayı. Ver. Fatih böylesin.
Oğlum bayan çantası giydim normal.
Podyumda girmiş gibi. Oğlum sinirlenemiyorum. Fatih ciddi olalım lütfen. Bir sen verebiliyorum. Bir. Bırak. Şimdi kapat onu.
Oldu son oldu.
Bunu da izleyin.
Arkadaşlar videoyu izlediniz, şimdi bunun sessiz halini burada yeni halini de TikTok'tan izleyebilirsiniz ama TikTok'ta daha güzel müzikli müzikli oluyor. Girip izleyebilirsiniz. TikTok Mehmet Demircan nokta sıfır bir.
Arkadaşlar diğer videomuza hoş geldiniz. Şimdi de Resul'le bir tane videomuz var ve kapanışı yapacağız. Buraya kadar izlemişseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi diğer videomuz. Resul. Fatih güzel çek. bir, iki, üç.
Mutluluk peşimden koştu ama ben de az değilim namusum.
Öyle değil. Çok abarttı.
Sıçma.
Mutluluk peşimden koştu ama ben daha hızlı namusluyum. Aynen böyle. Sen çok abarttın.
Hadi. Hadi baş. La. De.
Mutluluk peşimden koştu ama ben de az değilim namusuma.
Tamam. Nereye gidiyorsun Fatih?
Telefon savaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuz sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Başka ne diyeyim?
Ve ne tür içerikler çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanala abone olun. En güzel içeriklerle geliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Sağlam bir şekilde geldik biz.
Kendinize iyi bakın.
Kaldır beni.